Merhaba arkadaşlar, Bir Psikiyatristin Gizli Defteri En Sıra Dışı Vakalar kitabımıza devam ediyoruz. <clears throat> Ana şikayeti kronik kaygı. Denedim ama eskiye ait fazla bilgi vermedi bana. Kocasına aşık olduğunu söylüyor fakat sürekli içinde bir boşluk hissettiğinden yakınıyor. Özellikle kocası iş seyahatine gittiğinde ki adam sık sık da gidiyor. Kocanın seyahat ettiğini söylediğimde Lachlan'ın yüzü aydınlandı. Demek kadını yalnız bırakıyor. Tekrar tekrar çocuk var mı? Kadın çocuk sahibi olamıyor. Görünüşe bakılırsa ikisi de evlat edinmek istemiyorlar. İlginç dedi derin düşüncelere dalmış halde piposunu yakarken. Sherry'i anlatmaya devam ederken Lachlan'ın vakasıyla giderek daha çok ilgilendiğini fark ettim. Bu sırada piponun dumanı odayı doldurdu. Öksürerek elimle dumanı dağıtmaya çalıştım. Lachlan ise bunların farkına bile varmadı. Bu durumda karşımızda eğitimli, konuşkan, uzun süreli ilişki kabiliyeti olan genç bir kadın var. Ama kadın doğuramıyor ve muhtemelen kısırlığından öyle utanıyor ki hayatı bomboş, sıkıcı ve tatminsiz olduğu halde evlat edinmek istiyor. Öne doğru eğildi. Psikoterapiyi öğrenmene yardımcı olmak bakımından mükemmel bir vaka. Kocanın sık sık seyahatleri merakımı uyandırdı benim. Adam uzaktayken kadının semptomları kötüleşiyor. Evet ama adam neden bu kadar çok seyahat ediyor? Kadın kaygısıyla başa çıkmak için özel hayatında ne yapıyor? Hayatının erken evrelerindeki bir travma yüzünden ayrılığa ve kaybetmeye karşı bir duyarlılığı olmalı. Çocukluğundan kaçınıyor olması da bu düşüncemi kanıtlıyor. Lachlan'ın düşüncesini nasıl kanıtladığını anlayamamıştım ama erken yaştaki ayrılıklar ve kaybetmeler konusunda takıntılı olduğunu biliyordum. Onun neredeyse her hastasının sorununa getirdiği psikodinamik açıklama psikolojik kayıptı. Erken çocukluk döneminde aileden birinin ölümü, travmatik bir boşanma ya da sevilen bir kediyi yitirme şeklinde olabilirdi bu kayıp. Onun teorisine göre bu tür çocukluk deneyimleri hastaları hayatlarının ilerleyen döneminde ayrılıklara ve kaybetmeye karşı fazlasıyla kırılgan hale getiriyordu. Lachlan çocukluk kayıplarının kaygıdan depresyona, saplantıdan takıntıya çoğu psikiyatrik semptomu açıkladığına inanıyordu. Sonunda beni Sherry'i çocukluğu hakkında daha fazla konuşturmaya teşvik etti. Kadının geçmişini irdelemem ve onu haftada 2 defa görmem gerektiğini söyledi. Seansların sayısını artırmak araştırmamızı yoğunlaştıracak, kadının daha çabuk açılmasını sağlayacaktı. Babasıyla ilişkisini öğren dedi. Sherry küçükken babası da çok seyahat eder miymiş? Belki de ailesini terk etti ve kadın tıpkı şimdiki gibi kendisini yalnız bırakılmış hissetti.
Lahton'a Sherry'nin baştan çıkarıcı davranışlarından söz ettiğimde ifadesi tamamen değişti. Ne şekilde flört ediyordu dedi. Aslında flört etmekten çok beden diliydi mesele. Kanepede kıpırdanışı, bana bakışı, seans sonunda elimi uzun uzun tutuşu rahatsızlık verici düzeydeydi. Lahton sessizce gözlerini bana dikti. En sonunda devam et dedi. Tepkisi tuhaftı. Benimle hastasıymışım gibi konuşuyordu. Kız arkadaşınız var mı gibi özel bazı sorular sordu. Nasıl hissettin kendini o durumda dedi. Garip hissettim. Sonuçta terapi seansındaydık, barda değil. Kişisel sorulara yanıt verdin mi? Hayır. Onun duygularını konuşmak üzere görüştüğümüzü söyledim. Benim özel hayatımı değil dedim. Savunmaya geçmiş gibi görünmemeye çalışarak. İyi etmişsin Gary. Peki ama kadının ayartıcı davranışlarını tetikleyecek bir şey yapmış olabilir misin? Aa, kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır Doktor Lahton. Tamamen profesyonel davrandım. Huzursuz olmanın eşiğine gelmiştim. Lahton, Sherry'nin davranışlarını görmediği halde baştan çıkaranın ben olduğumu ima ediyordu. Sonra saatine baktı ve zamanımız doldu dedi. İşte şimdi sahiden hastası gibi davranmıştı. Gitmek için ayağa kalktığım sırada biliyorsun Gary, bu kadın gibi bir hasta terapistinde rahatsızlık uyandırabilir. Buna dikkat et ve kadının geçmişini araştırmaya devam et. Eminim nevrozun ardında yatan travmayı bulacaksın. Lahton'un teorisi biraz zorlama gibi görünse de önerilerini dinledim ve Sherry'i haftada 2 defa görmeye başladım. Geçmişi araştırmaya çalıştım <clears throat> ama pek bir yere varamadım. Aynı zamanda baştan çıkarıcı davranış olarak gördüğüm şey de giderek arttı. Sherry seanslara gelirken ağır makyaj yapmaya, kısa etek giymeye, yakasını açmaya başladı. Ayrıca kocasının şehir dışında olduğu zamanlarda giyiminin diğer zamanlara kıyasla daha kışkırtıcı olduğunu da fark ettim. Bu konuda onunla yüzleşme fikrini Lahton ile tartıştım ama Lahton durumu görmezden gelmemi, kadının geçmişindeki travmaya odaklanmamı söyledi. Doğrusu rahatladım. Çünkü seksi giyim döngüsünü dile getirdiğim takdirde Sherry'nin bunu olası baştan çıkarıcı önerilerinin bir reddi olarak algılamasından ve terapiyi bırakmasından korkuyordum. Geçmişin sırlarına vakıf olma yolundaki sonuçsuz çabalarımla geçen bir ayın ardından Sherry bana öfkelendi ve sonunda "Bakın, normal bir çocukluğum oldu benim, tamam mı?" dedi. İstismar falan yoktu. Annemle babam hiçbir yere gitmezdi. Okulda derslerim de iyiydi. Sorularınız rahatsız ediyor artık beni.
Belli ki bu konuda konuşmasını istiyorsam farklı bir yaklaşım denemem gerekirdi. Anlaşıldı Sherry, rahatsızlık vermek istemem sana. Teşekkürler Doktor Small. Gary diyebilir miyim sana? Benim için sorun değil. Uzun bir sessizlikten sonra sordum. Seni rahatsız eden başka bir şey var mı? Gözlerini üstüme dikti. Aslında evet, bir şey itiraf etmek istiyorum. Buyur, dedim. Eddie sık sık seyahat etmeye başladığından beri ben geceleri bir bara gidiyorum. İlk başlarda sadece bir arkadaşımla bir kadeh bir şey içmek için uğruyordum ama sonunda tek başıma gitmeye başladım. Durdu ve başını başka tarafa çevirdi. Çok fazla içtiğinden mi endişelisin? Dedim. Hayır, o konu değil. Rahatlamak için bir iki kadeh şarap içiyorum sadece. Duraksadı, sonra devam etti. Bir gece bir adamla tanıştım. Birlikte bol bol güldük, eğlendik. Bar kapanınca da onun evine götürdüm. Onu evime götürdüm. Ne hissettin bu durumda? Dedim. Ertesi sabah uyandığımda gitmişti. Kendimi kirlenmiş, iğrenç hissettim. Çarşafı da çöpe attım, dedi başını öne eğerek. Peki bara tekrar gittin mi diye sordum. İlk başta hayır, uzak durdum. Ama birkaç hafta sonra gittim. Az önce anlattıklarım itirafımın bir kısmıydı. O şeyi bir defadan fazla yaptım. Yani kocan şehir dışındayken bir bara gidiyorsun ve ilişkiler yaşıyorsun, öyle mi? Dedim. Şaşkınlığımı sesime ve yüzüme yansıtmamaya çalışarak. Yani ilişki denemez aslında, bir gecelik birliktelikler. Her defasında da ertesi gün kendimi kirlenmiş hissediyorum ve kendimden nefret ediyorum. Yani ne de olsa Eddie'yi hala seviyorum. Kendinden nefret etmene neden oluyorsa ve sonradan kendini kirlenmiş hissediyorsan sence neden baraya gitmeye devam ediyorsun diye sordum. Sherry bir an için duraksadıktan sonra kirlenme konusunu ilk başta pek düşünmüyorum aslında. Sadece kendimi sıkkın ve boşluğa düşmüş hissediyorum ve biriyle olmak istiyorum. Çok garip seks yaparken bu erkekler beni gerçekten seviyormuş gibi geliyor bana. Ama orgazma ulaştığım anda her şey değişiyor. O yabancı heriflerin yok olup gitmesini istiyorum, dedi. İrkildi. Ah, Eddie bir bilse ölür. Bu durum ne zamandır devam ediyor Sherry? Bilmem, bir yıldır sanırım ama seni görmeye başladığımdan beri her şey çok farklı Gary. Sen beni gerçekten önemsediğini gösteren ilk erkeksin. Her zaman ne hissettiğimi bilmek istiyorsun. Gözlerinde o bakışı görüyorum. Ne hissettiğimi sorarken samimi olduğunu biliyorum.
Yine kışkırtıcı bir tavırla gülümsedi. Onu önemseyen ilk erkek olduğumu söylemesi tuhaftı. Ya kocasıyla babası? Her ne kadar Sherry'nin bu sırrı açacak kadar bana güvenmesinin bir ilerleme olduğunu düşünsem de endişelenmiştim. Davranışı tehlikeliydi ve evliliğini mahvetmekle kalmayıp onu fiziksel zarar görme durumuna getirebilirdi. Bu konuda öneri almaya ihtiyacım vardı. Hem de hemen. Bence bunu ikimiz de daha iyi anlamalıyız Sherry. Acaba cuma günü tekrar konuşana kadar bara gitmesen olur mu? Sherry'nin gülümsemesi seksiliğin bir karikatürü gibiydi. Senin için Gary her şeyi yaparım ben. O günün ilerleyen saatlerinde Lachlan'ın ofisine gittim. Lachlan Sherry ile seansımı öğrendiğinde cevher keşfetmiş gibi oldu. Piposunu tüttürerek odayı arşınlamaya, heyecanla konuşmaya başladı. Çocuklukta karşılanmayan duygusal ihtiyaçlarını telafi edebilmek için cinselliğini dışarı vuruyor. Çocukken cinsel istismar yaşamış olmalı. Bu yüzden sevilmediğini hissediyor ve sevgiyi bu yabancı erkeklerde arıyor, dedi Lachlan. Lachlan'a istismar olduğuna inanmadığımı söylemeye çalıştım ama bir kasırgayla konuşmaya çalışmak gibi bir şeydi bu. Odada dönüp duruyor, Sherry'nin bu alçaltıcı cinsel eylemlerinin tekrarlanmasının bir yetişkin tekrarlama zorlanımı olduğunu söylüyordu. Bana yönelik baştan çıkarıcı davranışı artık mükemmelliğe ulaşmıştı. Klasik bir aktarım geliştiriyordu. Neyse ki Lachlan en azından kadının baştan çıkarıcı davranışı hakkında bana inanmıştı. Nihayet odayı arşınlamayı bıraktı ve nutuk moduna geçti. Aktarım içgüdü yönelimli psikoterapinin en önemli yönlerinden biridir dedi. Bu hastanın bir ebeveyne ya da otorite figürüne yönelik duygularını terapiste aktardığı anlamına geliyordu. Tarafsızlığını ve peşin hükümsüzlüğünü koruyabilen terapi sırasında kendi sorunlarını ve duygusal tepkilerini bastıran terapistler hastanın kendine göre bir terapist tepkisi yorumu getirmesine izin verirlerdi. Terapist için ilişkinin gerçeğini vurgulama vakti geldiğinde hasta kendi çarpıtmalarının farkına varacak ve geçmişin çarpıtmalarını hayatındaki diğer ilişkilere nasıl aktardığını görecekti. Terapistin yardımıyla hasta bu döngünün üstesinden gelecek, çarpıtmalarını bir perspektife oturtacak ve hayatına devam edecekti. Aktarım konusundaki nutku anlamıştım. Tıpkı duyduğum ilk 3 seferde de anladığım gibi. Sherry'nin çocukluk dönemindeki kaybetme duyguları hakkındaki açıklamalar ise akla yatkındı. Sherry hala benden bir şeyler saklıyor olabilirdi. Cuma günkü seanstan önce Sherry'nin kendine zarar verici bara gitme davranışına odaklanmaya ve onun buna son vermesine yardımcı olmaya karar vermiştim. Ancak Sherry hayat kadını kıyafetleriyle çıka gelince duraksadım.
Dar mini eteğiyle güçlükle oturduktan sonra konuşmaya başladı. Çarşamba günü beni dinlediğin ve yaptığım şeye son vermeme yardımcı olduğu için sana teşekkür etmek istiyorum Gary. Delilikti o ve artık senin beni gerçekten önemsediğini biliyorum. Bırakmana memnun oldum Sherry. Nasıl hissediyorsun kendini dedim. Bu sorunun cevabını biliyorsun. Bizim küçük sırrımız o. Aramızda gizli bir espri varmış gibi göz kırptı. Ne demek istiyorsun? Hiçbir şey söylemedi. Gülümsemekle yetindi. Seninle artık sırları aştığımızı düşünüyordum Sherry. Psikoterapinin işe yaraması için bana aklında ne olduğunu anlatmaya çalışmalısın. Sonunda, ah, ama sen biliyorsun aklımda ne olduğunu dedi. Gözlerimin içine her baktığında biliyorsun. Çantasına uzandı. İşte geçen seansımız için küçük bir teşekkür. Umarım sen de benim kadar keyif almışsındır. Bana bir hediye uzattı ve bir şey söylememe fırsat kalmadan ofisten fırlayıp gitti. Hediye çok şık paketlenmişti. Ne yapacağımı bilemediğim için paketi açtım. İçinde bir Rolex vardı. Hem de gerçeğinden. Koşarak koridora çıktım. Asansöre baktım ama Sherry çoktan gitmişti. Psikoterapinin temel ilkelerinden biri insanların duygularını kelimelere dökmelerini sağlamaktır. Eyleme değil. Sherry bu saatte çizgiyi aşmıştı. Terapide kesinlikle hediye kabul etmemek gibi genel bir kural vardır. Tavsiye almak için Lachlan'ı aradım. O da bana saati geri vermemi ve hastanın hediye verme dürtüsünün altında neyin yattığını araştırmamı söyledi. Ayrıca kadının mini eteğini ve dekoltesini de dert etmememi söyledi. Bunlar sadece onun aktarımının ifadeleriyle. Benimle hiçbir ilgisi yoktu. Kadının peşine düştüğü kişi aslında babasıydı. Sherry bir sonraki seansta ofise kırmızı bir kokteyl elbisesi ve ona uygun ayakkabılarla geldi. Yeni evlenmiş, aşık bir insan gibi sevinçliydi. Yerine otururken Rolex'in sehpada durduğunu görünce ciddileşti. Saati ona doğru ittirdim. Sherry, terapide bazı kurallar vardır. Hediye kabul edilemez ve öfkeyle sözümü kesti. Saatimi geri mi veriyorsun? Öyle olsun. Saati alıp çantasının içine fırlattı. Bu ne cüret? Beni baştan çıkaran sensin. Neden bahsediyorsun sen Sherry? Ah lütfen ama gözlerimin ta içine baktın ve benimle seks yaptın. O seksi bakışın yok mu? Tecavüzcüden, delici bakışlarından hamile bile kalmış olabilirim.
Bana hastalar konuşurken ilgi ve anlayışı belli etmek için göz teması kurmam ve hastanın konuşmasını bölmeden dinlemem öğretilmişti. Fakat şu an şaşkınlıktan dilimi yutmuştum. Sherry göz temasımı cinsel bir saldırı olarak deneyimlemişti. Nevrotik bir ev kadınından çok daha öteydi. Delice konuşuyordu. İnsanın gözlerinin içine bakarak onunla seks yapmaktan söz etmesi bana onun nevrotik sıkıntılarını dile getiren kaygılı bir kadından çok gerçeklikle ilişkisini yitirmiş psikotik biri olduğunu düşündürdü. Biraz yavaşlayalım Sherry, dedim kekeleyerek. Sherry ayağa kalktı, sehpaya doğru ilerledi. Gözlerimin içine bakmadan önce düşünecektin onu. Ne yapacağımı şaşırarak ben de ayağa kalktım. O sehpanın etrafını dolaşırken benim kalbim gümbür gümbür atmaya başlamıştı. Kapıya doğru gerilemeye başladım. Yakalayacak mıydı beni? Sarılacak mıydı? Deli gibi davranıyordu. Seansın kontrolünü tamamen yitirmiştim. Otur yerine Sherry, konuşalım bu konuyu. Seansın normale döndürme girişimim Sherry'nin durumunu daha da kötüleştirdi. Yüzü öfkeden kıpkırmızı kesildi. Ne cüretle hediyemi geri verirsin? Yüreğimden kopmuştu. Seni incitmek istemedim Sherry. Sadece terapide bazı kurallar... Terapi ha diye haykırdı. Aniden öne atılarak yüzüme sert bir tokat yapıştırdı. Tam yeniden tokat atacağı sırada bileğini yakaladım. Bu kadar yeter. Bu görüşme bitmiştir dedim. Hızla ofisten çıkarak koridorda yürümeye başladım. Klinik sekreteri neyse ki masasındaydı. Ondan Sherry'i kontrol etmesini ve klinikten çıkana kadar ona eşlik etmesini istedim. Saklanmak için başka bir odaya girdikten sonra Sherry'nin öfkeli adımlarla koridorda yürüdüğünü duydum. Sarsılmıştım. Acaba bu acemi psikiyatristlerin hayatında bir geçiş töreni miydi? Yoksa ben devasa bir taktik hatası mı yapmıştım? Pek çok tehdide rağmen o güne dek hiçbir hastadan dayak yememiştim. Bir önceki ay devlet hastanesine sevk ettiğim kronik şizofreni hastasının bana "Bunu sana özettireceğim Small. Asla, asla unutmam" deyişini hatırladım. Fakat nedense o bu kadar tehditkar görünmemişti gözüme. Sherry'nin yaptığını önceden tahmin edememiştim. Kadının beni kendi ofisimden kovalamasına izin vermiştim. Şimdi onu tedaviye devam edebilecek miydim? Beni yine tokatlamaya kalkar mıydı? Birine danışmaya ihtiyacım vardı ama artık Lachlan'ın yardımcı olabileceğini düşünmüyordum. Aslında kızgındım ona. Tavsiyesini dinlemek beni bu durumlara düşürmüştü. Mesquite General'da zorlu hastalardan ve durumlardan anlayan pek çok yetenekli terapi gözetmeni vardı.
Ertesi gün sınırda ve psikotik hastalar konusunda uzmanlaşmış tecrübeli bir analist ve psikodinamik terapist olan Joe Sandler'den randevu aldım. Birkaç seminere katılmış, tarzını beğenmiştim. Dik kafalı İrlandalı bir barmen ile şefkatli Yahudi anne karışımı bir şeydi. Sandler suratıma tokadı yediğimden beri bana aşikar görünen şeye katıldı. Sherry, Lahden'ın da benim de sandığımdan çok daha hastaydı. İrdeleyici psikoterapinin yarattığı gerginlikle baş edemeyen sınırda psikotik dediğimiz bir hastaydı. Sınırda hastalar psikolojik durumları normal kaygı ile psikoz arasındaki çizgiyi oluşturan hastalardır. Stres altındayken gerçekliği çarpıtma eğilimi gösterirler, sanrılar, halüsinasyonlar görürler. Sherry'nin geçmişini didiklemem ve şahsi sorularına yanıt vermeyişim onu gözlerinin içine bakarak onunla seks yapıyormuşum sanrısına itmişti. Oysa onun irdelenmeye değil, desteğe ve ilgiye ihtiyacı vardı. Sandler, Sherry'nin tıbbi geçmişini daha yakından incelememi önerdi. Eski hastane kayıtlarına baktığımda laboratuvar testlerinin normal olduğunu ama hiç tomografisinin ya da elektroensefalogramının EEG çekilmediğini gördüm. Küçük bir ihtimal de olsa Sherry'nin psikozuna ya da erotomanisine katkıda bulunan bir beyin tümörü veya nörolojik bir tür problem olabilirdi. Sherry'nin yardıma ihtiyacı olduğunu biliyordum. Benimle terapiye devam etmemesi ihtimaline karşılık onu sevk edebileceğim isimleri araştırdım. Onunla çalışma konusundaki endişeme rağmen aldığım yeni önerilerle cesaretlenmiştim ve yeniden denemek istiyordum. Bir hafta sonra Sherry'i aradım. Onu geri dönmeye ve olanları konuşmaya teşvik ettim. İlk başta iğneleyiciydi ama dinlemeye de gönüllüydü. Ona gerçekten yardım etmek istediğimi ve bu konuda farklı bir yaklaşımın anlamlı olabileceğini söyledim. Ama kurallara uyması gerekiyordu. Tokat atmak ya da hediye vermek yoktu. Geçmişini o kadar incelememiz gerekmeyeceğini, onu terapiye iten asıl duygularla, boşluk ve yalnızlık duygusuyla baş etmenin yollarını arayacağımızı anlattım. Ayrıca işi biraz ağırdan alabilir, haftada sadece bir defa buluşabilirdik. Sinirlerinin yatışmasına yardımcı olacak ilaç tedavisine başlayabilmek için de tıp doktorunun ek bazı testler yapmasını istedim. Sonunda onu gözlerinin içine bakmayacağım konusunda temin ettim ve amacımın rahatsızlık vermek olmadığını tekrarladım. Sanırım Sherry psikoterapisti olarak yeniden şoför koltuğuna geçtiğimi sezdi ve geri dönmeyi kabul etti.
O haftalık terapilere döndü. Ben de düşük dozlu antipsikotik ilaç tedavisine başladım. Bu tedavi onun erotize aktarım sanrısını hemen yatıştırdı ve Sherry gardırobunun tonunu da yumuşattı. Neden öyle yaptım hiç bilmiyorum, Doktor Small dedi. Eddie çok seyahat ediyor diye çok strese girmiştim. Siz de söylediklerime ilgi gösteriyor gibiydiniz. Kendini daha iyi hissetmene çok memnun oldum Sherry. O bara giderek ne kadar aptallık ettiğime inanamıyorum. Eve baltalı katil falan getirebilirdim. Sanırım ilaçlar kaygınla baş etmede sana yardımcı olmaya başladı dedim. Bu arada Sherry'nin tıbbi değerlendirme sonuçları geldi. EEG'sinde şakak lobu epilepsisine, yani şakakların altındaki bir beyin tümörünün neden olduğu kişilik değişimlerine ve hiperseksüaliteye yol açabilen rahatsızlığa dair herhangi bir bulgu yoktu. Sherry'de hiperseksüalite belirtileri vardı ama yapılan tarama belirtiler için nörolojik bir açıklama olasılığını ortadan kaldırıyordu. Mevcut semptomların ve Sherry'nin Lawton tarafından önerilen içgörü yönelimli psikoterapiye verdiği olumsuz tepkinin en iyi açıklaması nihayetinde sınırda kişilik bozukluğu tanısı oldu. Sherry destekleyici psikoterapi ve ilaçlı tedavi takibi için beni haftada bir görmeye devam etti. Genel olarak artık daha az kaygılıydı ve gerçekliğe daha hakim gibiydi. Kocası uzun bir iş seyahatine gittiği zaman antipsikopatik ilacın dozunu artırıyordum. Böylece Sherry eski bar ziyaretlerine dönüş yapmıyordu. Tabii bildiğim kadarıyla aslında öyle iyi bir gelişme kaydetmişti ki biraz geçmişini irdelemeye bile başlamıştım. Anne babasının Sherry 12 yaşındayken ayrıldığını öğrendim. Lawton erken yaş travması konusunda kısmen haklıydı. Ne var ki Sherry bir sonraki seansa mini etek ve topuklu ayakkabı ile gelince hemen geçmişi irdelemeyi bıraktım ve ona halihazırdaki kaygı ve korkularıyla baş etmede yardımcı olmaya odaklandım. Benimle bir yıl daha süren terapinin ardından Sherry banliyöde kendisine daha yakın birine gitmeye başladı. Onun gidişini görmek beni bir yandan üzdü. Çünkü terapi nihayet artık iyi gidiyordu ve hayatı nispeten istikrara kavuşmuştu. Ama bir yandan da rahatlamıştım. O tokadı hiçbir zaman unutmadım ve atacağım küçücük bir yanlış adımın onu gerçeklikten psikotik sanrıya sürükleyebileceğinden daima korktum. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz.